Şeyde camlarda.
O zaman
Camlarda.
Bu arada kıymetli hanımefendilerin Kadınlar Günü'nü şimdiden tebrik ediyoruz. Ee, tabii güzel yılların temennisi içerisinde gününüzü kutluyoruz. Sizleri okulda ziyaret edelim. Hem okul anlamında hem çevre anlamında biraz hasbihal edelim. Bizim görmediğimiz olur, eksik yaptığımız olur. Hem onlarla ilgili sizin gözlemlemelerinizden, tecrübelerinizden, bilginizden de istifade edelim. Hem de sizleri ziyaret edelim anlamında bugün böyle bir ziyareti Sayın Kaymakamımızla birlikte bu okulumuza gerçekleştirdik. Zaten bu okulumuz öğrencileriyle, öğretmenleriyle kendini Ünye'de hissettiren bir okulumuz. Aynı zamanda sadece derste değil, sportif faaliyetleriyle de başarılarını ortaya koymuş bir okulumuz. Onun için emeklerinizden dolayı hepinize ben yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Bizler de yerel yönetimler olarak okullarımızın fiziki şartlarında olsun, aynı zamanda öğrencilerimizin gelişiminde öğretmenlerimizin de belli noktalardaki ihtiyaçlarının giderilmesinde il, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzde, Kaymakamlığımızın başkanlığında elimizden geldiğince destek vermeye ve sizlerin yanında olduğumuzu ve sizlere yardımcı olmaya çalıştığımızı ifade etmek istiyorum. Gene bu süreçte Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Sayın Kaymakamımızın gene başkanlığında sizlerin de komisyonuyla birlikte oluşturduğumuz bir e, yardımcı ders kitabıyla birlikte özellikle öğrencilerimizin L G S'ye, liseye geçiş sınavlarına hazırlanması noktasında sekizinci sınıf öğrencilerimize bir yardımcı kitap noktasında bir çalışma yaptık. E, gayet de olumlu e, netice verecek nitelikte bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilçemizdeki siz değerli öğretmenlerimizden seçilen bir komisyonla öğrencilerimize en faydalı hangisi olabilecekse onu özellikle tasarlayıp sunmaya ve kazandırmaya çalıştık. Yine altı tane de e, sınav yapıyoruz.
Kazanan değerlendirmesi.
Bu sınavlarda aslında sizin yetiştirdiğiniz öğrencilerin bu verdiğiniz bilgilerden ne kadar istifade ettiğini ya da hangi alanlarda açıkları olduğunu görmenize vesile olacağını umuyoruz. Evet, gene Atatürk Mahallesi olarak buradaki çocuklarımıza bir semt sahasını bu süreçte kazandırdık. Aynı zamanda bu mahallemizde bir tane parkı hemen sahilde metruk olan bir alandı. Orayı kazandırdık. Çocuk parklarının haricinde gene hemen üst tarafta bir yaşam parkını da bu mahallemize inşallah bu süreçte kazandırıp buradaki hemşehrilerimize, mahalle sakinlerimize de kazandırma noktasında çalışmalarımız sürüyor. Burada Büyükşehir Belediye'mizle birlikte biliyorsunuz yol çalışmalarımız altyapı ki altyapı çalışmaları şehir merkezinde en zor olan işlerden bir tanesidir. Sizleri rahatsız ettiğimizi, zorla Zorlu şartlar içerisinde buralara ulaşımınızı sağladığınız süreçlere vesile olduğumuzun farkındayız. Bunu elimizden geldiğince hızlı götürmeye, yürütmeye gayret ediyoruz. Ama e, inanın yer altında çalışmak, yani şehir merkezinde hizmet üretmek bir cerrahi ameliyat gibi. Bütün hatları, kabloları, kanalizasyon su hatlarını dikkate aldığınızda bunu kepçeyle çalışıyorsunuz. Oradaki elemanın en ufak bir hatasıyla ya kanalizasyon ya doğalgaz borusu veyahut da su borusu ya da diğer telekom gibi diğer altyapıda geçen bir sürü tesisat var. Onlara dikkat ederek yürütmediğinizde daha fazla sorun yaşıyorsunuz. İnşallah kısa zaman içerisinde bu bahar döneminde buradaki o sorunları da giderdiğimizde, kaldırımlarını falan tamamladığımızda hem okulumuzun çevresi hem de mahallemiz güzel bir e, ortama kavuşacaktır diye özellikle ifade etmek istiyorum.
Ünye'de her hafta bir okulumuzu başkanımızla, Milli Eğitim Müdürlüğü, Müdürümüzle ziyaret ederek öğretmenlerimizle birebir temas kurmak, öğrencilerimizin başarılarını görmek, değerlendirmek, okullarımızın ihtiyaçlarını yerinde tespit etmek amacıyla ziyaretler yapıyoruz. Bu hafta da bu okuldayız. Burayı gelmezden önce de öğrencilerimizin özellikle sporda, satrançta başarılı sonuçlar aldığını öğrendik. Eğitim anlamında da Fen Lisesi'ni kazanan öğrencilerimiz burada var. Dolayısıyla ben öğrencilerimize, öğretmenlerimize başarılar diliyorum. O zaman şey var.